Merhaba değerli izleyenler. Bugün 19 Mayıs 1919 Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışının 101. yıl dönümü. Ulusal bağımsızlık ateşinin yakıldığı bu günlerde tarih sahnesinden yok edilmek istenen bir ulus yine bir büyük devlet adamı tarafından ya istiklal ya ölüm denilerek ayağa kaldırılacak ve Türklere asla boyun eğdirilemeyeceği tüm dünyaya haykırılacaktı. Bugünkü konumuz işte bu duygu ve düşüncelerle dile getirmek istedik. Şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdiden iyi seyirler. Değerli izleyenler, bir milletin varlığı arkasında bıraktığı tarihte gizlidir. Türk milleti, bu kadim millet kimine göre 1000, kimine göre 5000 yıllık bir tarihe sahiptir. Tarih, Türk milletinin sahip olduğu bu görkemli geçmişe tanıklık ettiği gibi yaşadığı acıları, çektiği çileleri, aynı zamanda da yaşayacağı kötü günleri de içerisinde saklar. Bir gerçek var ki tarihin hiçbir döneminde Türkler hiçbir zaman esir alınamamış, hiçbir zaman Türklere boyun eğdirilememiştir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temellerinin atıldığı kurtuluş mücadelesi de işte bu serüvenin en temel anahtarı konumundadır. O inanç ya istiklal ya ölüm olarak ifade edilmiştir. Kuşkusuz kurtuluş mücadelesi mümkün olmamıştır. Mustafa Kemal yüzyılın devrimcisi olarak sadece kurtuluş mücadelesinin öncüsü olmakla kalmamış, yeniden tam bağımsız bir devletin temellerini de beraberinde getirmiştir. Yakılan bağımsızlık meşalesiyle birlikte bir ulus tıpkı bu konumuzun başında da ifade ettiğimiz gibi esir alınamamış, zaten kendi ana yurdu olan Anadolu'dan sökülüp atılamamıştır. 3 yıl süren İstiklal Savaşı'nın ardından doğan güneş, bir yeniden dirilişin sembolü olduğu gibi bugün laik, demokratik, tam bağımsız bir Türkiye Cumhuriyeti'nin de habercisi olmuştur.
Bugüne baktığımızda kuşkusuz çok çalışmaya ihtiyaç duyulmaktadır. Coğrafyalar emperyal saldırılarla şekillendirilmek istenmektedir. Türkiye Cumhuriyeti ise arkasında sakladığı şanlı tarihi ve bu tarih ile birlikte dünyaya duyurduğu esir alamazsınız mesajı ile şimdiden gelecek hamlelere en iyi mesajı ve en iyi cevabı vermektedir. Bir ulus düşününüz ki hiçbir olanağa sahip değilken işgale uğramış, bir önder tarafından yeniden ayağa kaldırılarak karanlıktan aydınlığa çekilmiştir. Artık daha çok çalışmak, daha çok üretmek, daha fazla güçlü olmak zaruriyeti zaman ilerledikçe kendini göstermektedir. Bize düşen görev ise bu kutlu mücadeleye en yüksek destekle kol kanat germektir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kudreti içerisinde barındırdığı şanlı tarihi ise yaşama gücüne verdiği varlık sebebidir. Ve o güç, o kudret dünya durdukça hiç sönmeyecek, ışık gibi sonsuza dek yanacaktır. Nice 19 Mayıs'lara hep birlikte gururla, sevgiyle, aziz şehitlerimizin ruhu şad olsun, memleketimiz var olsun.